Her yıl olduğu gibi e, sizlerin desteği bizim için çok anlamlı ve önemli. E, bu yılda e, etkinlikleri geçen yılki gibi bir, bir ay yapacağız. Bir ay boyunca e, Arsuz'da, çoğu evde olmak üzere, İskender Sayek Sanat Kültür Evi'nde olmak üzere e, etkinlikler sürecek. E, yine derneğin temel felsefesi olan e, kültür, sanat, eğitim ve sağlık bir arada e, bir şekilde kapsanıyor etkinlikler sırasının içinde. E, ilk şeyimiz e, cumartesi günü e, Arsuz İlkokul bahçesinde bir konserle başlıyor. E, konserde İskenderun e, Belediyesi e, Musiki Derneği e, verecek. Onun için e, yerel bir konserle e, açılışı yapıyoruz. E, bu yıl e, ana şey olarak şöyle bir değişiklik yaptık. E, hem e, insanları katılımını kolaylaştırmak hem rahatlatmak adına. Çünkü bazen çok yoğun oluyor program tabii. Her çarşamba gününe bir konser, her cuma gününe de bir söyleşi koyduk. Adana'dan bir e, grup e, bir şey yapacak, e, konser verecek çarşamba e, günü e, ve de e, Arsuz Korosu çalışmalarını yapacak. E, Arsuz Korosu gerçekten çok başarılı bir şekilde yürüyor. E, çocuklar çok eğlenerek e, koroda e, katkı sunarak çalışıyorlar ve sonunda da bir konser veriyorlar kendileri. E, bir opera dinletisi var. E, Türkiye'nin operada hakikaten en önde gelen isimlerden bir tanesi Arda Aktar geliyor. E, bir de Hataylı olan Boran Ergüç e, bir Sessiz Şarkılar diye bir trio'yla e, bize bir müzik şöleni sunacak. Çok gündemde bir, olan bir konu ve ben çok önemsiyorum konuyu. E, Türkiye'de kadınların e, bir şekilde korunmasını sağlayacak bir bilinçlendirme yaratmak lazım diye düşündüğüm için e, bir kadına şiddet çalıştayı e, yapılacak. Adana'dan Çukurova Üniversitesi'nden bir adli tıp hocası Profesör Doktor Mete Gülmen bu şeyi yapacak, söyleşiyi. Gelecek hafta Cuma günü saat on sekizde programda göreceksiniz zaten bunları. Bir başka söyleşi biliyorsunuz Antakya'da yeni müze oluşturuyor, oluşturuyor. O müzeyi oluşturanlar Nadire Mineyar ve Celalettin Küçük.